TeknoCamp Bilişim Mühendislik tarafından hazırlanan eğitimlere hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde resim boyutu ve tuval boyutu üzerinde duracağız. Resim boyutu ve tuval boyutu imaj e, menüsünde Image Size ve Canvas Size diye geçiyor. Image Size e, resmin boyutlarını e, ayarlamamızı sağlıyor. Resmin boyutlarını ayarlarken birbirine bağlı olarak ayarlayabiliriz. Yani width değeri yani genişlik değerini değiştirdiğimizde height yükseklik değeri de aynı oranda değişebilir ya da ayırabiliriz. Bunu Constraint Proportion, proportion bölümünden yapıyoruz. Constraint Proportion bölümünü eğer ki kapatırsak gördüğünüz gibi bağlar kalkıyor ve bağımsız bir şekilde ayarlama yapılabiliyor. Tıkladığımızda bağlar tekrardan yerine geliyor ve birbirine bağlı olarak yerler seçiliyor. Alttaki Document Size bölümünde ise e, dökümanın büyüklükleri yani e, gördüğünüz e, resmin döküman olarak e, santimetre cinsinden veya diğer cinsten değerlerini gö gösteriyor. E, resolution değeri ise e, yine aynı şekilde e, inç başına düşen noktacık sayısını belirliyor. E, burada Resample Image bölümü ise e, bizim eğer ki e, yükseklik ve genişlik değerlerini arttırıp azaltırsak e, eklenen piksellerin ne şekilde ekleneceğini ve çıkarılacağını belirliyor resmimize. E, şimdi burada öncelikle piksel cinsinden 800 600 e, yapalım. Bakın 800 değerini girelim. Ya da 600'e. 800 yapalım. Evet 800'e 600 yapalım. Bu şekilde. Evet şu anda uyum sağladığı yükseklik 604 pikselmiş. O yüzden bu şekilde bırakıyoruz. Ve tamam dediğimizde resmin 600-800'e geldiğini görmektesiniz. Bu şekilde Image Size bölümünden Resimle ilgili olarak e, piksel değerlerine göre e, ayarlamalar yapıp e, üzerindeki piksel sayısına göre ayarlamalar yapıp e, resim boyutlarıyla oynayabilirsiniz. E, yukarıdaki piksel dimensions bölümü ise dosyanın boyutudur. E, piksel sayısına göre ve büyüklük küçüklük ayarlarına göre e, buradaki dosya boyutu da e, değişir. Şimdi ikinci resmimize geçelim. Ya da bu resmimiz üzerinde devam edelim. İkinci resmimizde bir başka işlem yapalım. Image Size bölümüne değil de Canvas Size bölümüne girelim ve çevresine aynı şekilde tuvali büyüterek bir çerçeve oluşturmuş olalım buradaki örneğimizde. Gördüğünüz gibi santimetre cinsinden bunu piksel yapalım ve burayı 1024 yapalım, 768 yapalım. Ve daha sonra tamamlayalım. Tamam dediğimizde e, gördüğünüz gibi resmimizin çevresine bir çerçeve oluşmuş oldu. Çünkü e, normal resim bölümünün büyüklüğünden daha büyük bir e, çerçeve tuval oluşturmuş olduk. Bu da çerçeve olarak bize yansımış oldu. Diğer bir tarafta buradaki resmin üzerinde. E, aynısını yapalım fakat bir bölümünü bu sefer uygula, uygulama dışı bırakalım bunun için imaj bölümünden imaj size canvas size bölümüne girelim tuval boyutunu yine aynı şekilde e, öncelikle resmin boyutunu ayarlayalım yalnız onu ayarlamadan e, uygulayamayız yine 600'e 800 800'e 600 yapalım ve canvas size bölümünden 1024'e 768 piksel cinsinden tabi bunu yapacaktık. 1024'e 768 gibi bir e, oran yapalım. Buradaki yukarıdaki bölümü kapatalım. Şu an göreceksiniz tuval, tuvalin üst tarafında herhangi bir uygulama olmayacak. Bu arada background rengini buradan değiştirme şansımız var. E, bu da Tuvalin çerçevesine yansır. Evet bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ee, daha sonra... Şu an bakın üst tarafa uygulanmadı biraz önceki gibi. Ee, i̇lk resmimizde şimdi tuvalimizin çerçevesi oluştu. Bu çerçeveye renk verelim. Bunun için seçim yapacağız. Quick Selection diyelim. Evet bu şekilde seçtik. Daha sonra rengi aldık. Buradan Paint Bucket Tool dedik. Ve bu şekilde rengimizi belirledik. Böylelikle Ctrl D dediğimizde şu an resmimizi sağ tuş yapıp aynı zamanda büyüteçe bastıktan sonra Fit on screen diyerek ekrana sığdırabiliriz. Şu an gördüğünüz gibi çerçeveli bir resim oluşturmuş olduk. Aynı şekilde buradakini de görelim. Evet gördüğünüz gibi resmimizin üst tarafında herhangi bir boşluk yok. Çünkü biraz önce ayarlamalarımızda bu şekilde yapmıştık. Bu resmimizi de aynı mantıktan yine resmimizi seçerek buradan herhangi bir arka plan vererek çerçevemizi oluşturabiliriz evet bugünkü dersimizde canvas size ve image size bölümlerini gördük ve canvas size bölümünü yani tuval boyutunu kullanarak çerçeve ekleme mantığını e, görmüş olduk resim büyütme ve küçültme piksel e, sayılarını e, söylemiş olduk bize merkezetteknokant.com mail adresinden ayrıca 323 3313 telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere şimdilik hoşçakalın.